Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'taki konteyner kentlerde kış hazırlıkları yapılıyor. Afetten etkilenen kentte bir yandan kalıcı konutların inşası sürerken diğer taraftan da konteynerlerde barınan depremzedelerin hava koşullarından olumsuz etkilenmemesi için çalışma gerçekleştiriliyor. Merkezlerdeki okul, oyun parkı, market, cami, hastane, su deposu, atık su arıtma tesisi, lojistik depo ve spor alanları bakımdan geçirilerek kış şartlarına uygun hale getirildi. Kırsal mahallelerdeki konteyner sakinlerine ise radyatör tipi ısıtıcı, battaniye ve uyku matı dağıtıldı. Sakarya Konteyner Kent sakinlerinden Emsal Avşar ise depremde evlerinin yıkıldığını ve yetkililer tarafından konteynere yerleştirildiklerini söyledi. Avşar, verilen hizmetler karşısında çok duygulandıklarını ifade ederek, "Konteynerlerimiz kışın su almasın diye yukarı kaldırılıyor. Bizim için çalışıp çabalıyorlar, çok teşekkür ederiz. Devletimizden Allah razı olsun, her şeyimizle ilgileniyorlar," diye konuştu.
Bizim için bugün de konteynerler yukarıya kaldırılıyor. İnşallah su alımı olmaz. Bizim için çalışıyorlar, çabalıyorlar. Çok teşekkür ederiz. İyi, memnunuz çok şükür. Allah razı olsun devletimizden. Çok teşekkür ederiz. Her şeyimizle ilgileniyorlar. Çok sağ olsunlar. Memnunuz biz.
Cennet Oruç da evleri yıkıldıktan sonra yerleştirildikleri konteyner kentte yetkililerin kış gelmeden her türlü tedbiri almak için çalıştığını vurguladı.
İlk depremde ilk çadırlardaydık. Orada AFAD'ından tut, devletimiz, milletimiz hepsi yanımızdaydı. Çadırda kaldık ve çadırlarımız altından su geçecek diye daha şey gelmeden paletlerimizi getirdiler ki mağdur olmayın diye. Ve çok memnun kaldık. Allah razı olsun. Devlet, millet el ele verdiler ve bizi bu durumdan kurtarmaya çalışıyorlar. En azından yükümüzü hafifletmeye çalışıyorlar.